Hepinize arkadaşlar, ben Look Gaming tanıtacağım. Bugün gördüğünüz gibi Skyclash oynuyoruz. Hypixel serverındayız arkadaşlar. Bu videoya böyle bir elli like gelirse yeni bölüm gelecektir arkadaşlar. Ee, az çok az oynadım. İki kere total kill yaptım arkadaşlar. Chain kit var, Bloody Class falan var. Hypixel Premium arkadaşlar. Bir like patlaması göreceğim ya. Like patlaması derken şöyle bir elli like olsun. Yeni bir video gelecektir arkadaşlar. Kaç gündür çekmediğimi biliyorum arkadaşlar ama şimdi çekmeye başladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tipim çok güzel. Swordsman. Aynı Swordsman. Guardian da olabilir. Okey. Hmm, ne geliştirelim? Rampage, Resistant, Hearty. Şu Rampage. Geliştirdik. Okey. Hazır. Kart pack yapamıyoruz. Buradan gidiyoruz. Bir tane delivery varmış. Neyse arkadaşlar. Biz double solo var. Biz solo giriyoruz. İngilizce server olduğu için arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurada sandığa direkt. Sen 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 sen. Çok güzel şeyler çıkmadı ama artık bunlarla idare edeceğiz. İskeletler vurmamalı benim. Sizi düşürelim. Tamamdır. Burası da halloldu. Taş iyidir. Bunu yine al. Bir dakika sonra bu. Gerek yok buraya. Kaskımızı takalım. Hop. Güzel, canımız çok gitmedi. Şunu aç. Al al al. Fireball var, güzel güzel. Fireball al şundan. Güzel benim şu an arkadaşlar. Daha çok kişi var.
Başka değişik modların gelmesini istiyorsanız like atmayı, like tuşuna basmayı unutmayınız. Fireball. Bu güzel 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 güzel. Al şunu. Şunun yerine sen çıkar şu anda. Şunu tak. Kırılamaz diyor. Güzel güzel. Kırılmıyorsa daha iyi. Lan yine buna vurulmuyor. Hayır. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Öleyim. Arkadaşlar öbür bölüme geçelim. İkinci bölümüne devam ediyoruz. Durdurmadım arkadaşlar. Play'e dedim. Bunun rehberini istiyorsanız çok az bildiğim için ama üzgünüm. Az çok rehberini vermeye çalışacağım arkadaşlar. Yeni yeni premium alanlara. Şurada uç. Direkt aç. Tak. Koy. Al, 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 al. Tak. Oraya uçabilirim belki de. Uçtum güzel. Abi elindeki sorun. Ah be, savurması var adam. Murder Mystery de gelebilir arkadaşlar isterseniz. Hangi mod olsun sonraki bundan sonra Skyclash. So, Skyclash yaptık. Onun dışında da yapabiliriz. Hop, kaç dakika olduğuna bakıyoruz. dört dakika olmuş arkadaşlar. Birazcık daha uzun yapacağım. Sonra bu, bu videoyu sonlandıracağım şimdi arkadaşlar. Bu burayı yaptıktan sonra. Bu oyun da başlıyor. Bu son arkadaşlar. Sonra çıkacağım. Şuraya çık zıp gideyim daha iyi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Alamadım. Lan. Lan. Ha böyle işte. Bu yaptım. Birazcık tuşlarda sorun var benim. Şu an tuşlarda sorun yaşıyorum. Kaskı çıkar, giy, al al al. Güzel bir şey çıksa arkadaşlar sevineceğim. Başka bir şey yok burada. Buraya atlayalım. Ne iksirci. İksir çıktı bana. Şöyle alalım. Tak. Al.
Devam. Burada değişmiş savaş olmuş. Lazım değil onlar bana. Şu chest'i açalım. Bu demir kılıç değildir. Al. Çok eğlenceli arkadaşlar oyun ya. Full demir set olduk. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir şey oldu müzikte, sorun oldu. Geldim. Kimse kalmamış mı? Dört kişi mi ne kalmış? Onlar da güçlüdür herhalde. Hop. Şunu alalım. Buradan birisi geçmiş. Yok, uzun süre önce geçmiş. Lazım değil. Chest lazım bana mı? Şurası sıfır açılmış. Oh, fireball güzel. At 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 kol kol at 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 at. Sword of Justice. Güzel isim. Şunu değil de şöyle değiştirelim ya. Kompas, player tracker. Şu tarafta var adam. Go. Yakında karşılaşacağız. Go go go. Bu tarafta arkadaşlar adam. Geldik. Ah, ah, adama bak adam. Adama bak, adama adama. Arkadaşlar bir videonun sonuna geliyorum. Eğer like tuşuna basmadıysanız like tuşuna basmayı unutmayınız. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Sağlıcakla kalın.